Ben Undertale'de kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü kayıtta bir sıkıntı oluştu. Ben bir tane checkpoint geçtim. Buraya geldim. Baktık video açılmıyor. Ama belki yollayabiliriz. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Acaba olabilir mi diye. Olsun, devam ki. Şimdi dikkat, köpek var. Lütfen köpeği sevin, tamam. Bu mu lan o köpek? Bu boş boşa kara bakarak sanata dönüşmesini bekliyor. İçerideki yerde bir kutu üzümlü elma turtası var. Üzümlü elma turtası. Bu köpek kendini sanatçı olarak görüyor ama daha yapacağını bilmiyor. Büyük ihtimalle mama kabı kadar olan beyni yardımcı olmuyor ve bir şey kırıldı. İlk önce çat diye bir ses geldi. Aa, bekle. Ha, tamam. Üzeri kırmızı kalemle sans yazılmış bir kar topağı. <laughs> Bu bir kardan papirüs. <laughs> Sans'ı anlayanlar anladı. Böyle gidiyor mu öyle? Şimdi yol açıldı. Odunların içinden geçiyoruz böyle, ağaç mı olur kocaman üstünde. Şimdi bakın bakın. Şimdi bu sans burada ya. Artık burada. Tam ortası böyle la bura. Ben kaçabiliyor muyum? Hiç uğraşasım yok, ciddiyim. Şimdi gidiyoruz böyle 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 buradan gidiyoruz. Bu söndür bunları. Ben suyu söndüremiyorum. Arkadaşlar şimdi buralarda bayağı bir gezeceğiz böyle. Bu mantarları söndürdük. Bu yandı mı lan? Bu birazcık yanık gibi su ya. Bilmiyorum. Birazcık böyle gezeceğiz, bir şey olacak. Arkadaşlar bayağı bekledik. Bu çıktı sonuna. Hiçbir şey.
No hit, no hit. No hit. Alkışla. Alkış. Tamam.
Tamam kralım, kabul ettim.
Ya tabii lan, kralım ben ya. Oyun kralı adı üstünde biliyor yani. Böyle yanını görüyor bile. Bunun saldırısı yüksek yüksek seviye bir şey işte.
Bak izle gözle.
Hep aynı saldırı ya. Ne? Ne? Ben bunu nasıl yapacağım? Patladım. Hiçbir şey yapmadım. Tamam. Arkadaşlar oyun bitti. Bitti işte. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz, tekrar uğraşamayacağım onunla. Ben kanun. Yine bu sefer ev çıktı. İlk önce köpek çıkmıştı. Şimdi burada bu bir kar pofuduğu ve bu da bir kar pofuduğu. Gel gel gelelim, bu da bir kar pofuduğu. Şaşırtıcı şekilde bu da bir kar pofuduğu. Ama boş ver be, onu enter'a basamadım. Kar pofuduğu. Bu gerçekten kar pofuduğu mu? Bu da mı kar pofuduğu? Bu da kar pofuduğu. Dikkat! Bu bir kar pofuduğu. Bunun içinde 30 altın var. Neydi adı? İşte. Bu da kar pofuduğu. Bu kar pofuduğu değil. Küçük köpek. Küçücük köpek. Şirin. Değilmiş. Şimdi küçük dedik, büyük çıktı ve o köpek nasıl o şeyden çıktı? Ne oldu lan buna?
Ya. Büyük köpek. Böyle hı, yaptım. Sevelim. Büyük köpek sevilen koyun dolanıyor. O kadar rahatladı ki uykuya daldı. Hor. Sonra uyandı, çok coşkulu. Nice. Oynayalım. Aynen öyle. Yere çarpıp dağıldı. Büyük köpek oradaki tüm karları toplayıp sana getirdi. Köpek şimdi çok yorgun, kafasını sana dayayıp dinleniyor. Güzel. Hayır, dinlenirken bile bana saldırı yapıyor ya. Dur. Dur, boşver. Oyna. Ba. Ya mal. Sevelim. Sevdikçe bütün ağırlığını sana yüklüyor. Hareketlerini yavaş. Ama hala yeterince sevmedin. Hav hav. Hav hav. Hav hav. Hav hav. Büyük köpek oynamak için çok yorgun. Çok büyüksün be. Ekrana sığmıyor. Sevme kapasitesi %40 oranında. Kararlı şekilde sevmeye devam ediyor. Yüze ulaş. Bir şey. Sevme kapasitesi yüzde oluştu işte. Köpek arka arkaya üstüne uyuyor, duruyor. Patladı. Büyük köpek hoşnut oldu. Büyük köpeği bağışlama zamanı. Lan. Büyük köpek değilmiş. Lan. Nasıl beceriyor onu? Şimdi bu köprüden geçiyoruz. Köprü patlayacak şimdi. Zaten bu köprü zaten ne ya? Bu köprü böyle nasıl durduğu belli değil. Ayın ne geldi bunlar.
İnsan. Bu senin son ve en tehlikeli zorluğun. Dikkat! Ölümcül dehşetin daveti.
Köpeğin nesi ölümcül lan?
Gizli sözcüğü söylediğinde aktif olacaklar. Toplar patlayacak, dikenler sallanacak, bıçaklar kesecek, köpek havlayacak. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Sadece ufak bir zafer şansı olacak. Hazır mısın? Çünkü ben yapmak üzereyim.
Neyi bekliyorsun? Beklemek mi? Ne beklemesi? Ben şimdi aktif ediyorum.
Okey. Et artık.
Ama bu aktif olmuşa benzemiyor. Şey. Bu zorluk. Belki de insanı yemek için kolaydır. Evet. Bunu kullanmayız. Ben standartları olan bir iskeletim. Benim bulmacalarım adaletlidir. Ve tuzaklarım ustalıkla hazırlanır. Ama bu yöntem çok açık. Hiç klas değil. Geri çekiyorum. O iyi o zaman. Sen neye bakıyorsun? Papyrus için belirleyici bir zafer daha. Niye? Hehe. Hehe.
Okeydir. Lan.
Kardeşimin bundan sonra ne yapacağını bilmiyorum. Eğer sen olsaydın mavi atıkları anladığımdan emin olurdum.
Karaltan'a hoş geldiniz. Karaltan'a. Ha. Böyle doluyor. Kurtar. Ve video bitti. Video bitti. Video beğendiyseniz like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Mis.